Kanalıma hoş geldiniz. Çok az iki kişilik kuru fasulye yapıyorum. Kuru fasulyem ıslanmış değildi. Her zaman buzluğumda hazır tutardım. Fakat artık yer kalmadı <laughs> koymak için. Kışlık hazırlıklardan dolayı. Ee, sabah bir saat e, karbonatlı suda beklettim. Daha sonra haşladım. Bir on dakika güzel yıkadım. Ee, soğanını, domatesini, salçasını kavurup üzerine koydum. Ee, bir beş on dakika o şekilde e, kavurdum. Kavurduktan sonra bu sefer pastırmalı yapıyorum. Malum her şey pahalı olduğu için biraz pastırma attım içine. Sevdiğimiz için. Ee, çok az sulu şekilde pişireceğim. Düdüklüde e, yarım saat yapıyordum. Fakat buharda piştiği için bir miktar, e, ondan dolayı çok tutmayacağım. Çok da su koymayacağım. İki kişilik diyorum ama gene bir üç dört kişilik olmuş tabii ki. Sizlere de tavsiye ederim. Yerken kimyon atıyoruz, nane atıyoruz üzerine. İsteyen pul biber, acı biber atabilir. Şu an düdüklüde yarım saat pişireceğim. Soğan, salça kavurdum. Domates ilave ettim. Bir tane kuru biber koydum. Kendim kuruttum kırmızı. Ee, bu şekilde de biraz soteledim. Üzerine suyunu ilave ettim ve yarım saat düdük, yirmi beş dakika pişireceğim düdüklüde. Kanalıma abone olur musunuz? Beğen butonuna basar mısınız? E, yorumlarınızı yazar mısınız rica etsem? Teşekkür ederim. İyi günler.